Kaçalım nerede? O burada abi. He, oğlum yazık günah hayvanlara. Yemini verin be kardeşim be.
Tamam abi.
Kuşları ziyan ediyorsunuz be kardeşim.
Baksana. Burada Gürkan Güler diye bir taksici varmış. Nerede bu şahsın evi?
Şu karşıdaki bina birinci kat dört numara.
Eyvallah.
Eyvallah bizden aga.
Şekil mi yapıyorsun lan sen?
Ne şekil yapacağım abi, sabahtan beri adres soruyorlar. Telgraf teline döndük burada ya, ne yani?
Verme lan.
Ah! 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 Yandım. Ha.
Abi bir kus rahatlarsın. Söyledim sana kaç kere o yağlı pilavı yeme diye.
Ya oğlum çok fena oldum. Gözlerim kararıyor. Sinirden oldu bence. Elmasın yüzünden.
Şurada poliklinik var. Halam orada ebe. İsterseniz yardımcı olabilirim.
Ebene sokun.
Abi ne vuruyorsun ya?
E, müsaade edin de geçelim.
Geçsene oğlum. Koskoca yol.
Senin benim yaşımda kaç tane oğlun var aslanım?
Saymakla bitmez. Ne olacak?
Her şey çok güzel olacak.
Çeksene oğlum emaneti.
<laughs> Abi nasıl çekeyim? Elimi vurdu ibne.
Senin, senin ben...
Ah.
Ne oluyor lan? Gözlerim kararıyor. Midem bulanıyor. Pilavına tüküreyim. Taş koymuş içine iple.
Birader ne oldu?
Yeter ulan, bana ne adres sorun bir şey sorun. Bana Allah küfür ederim ha. Ah. Hadi oğlum, hadi oğlum biraz hareket et.
Tamam abi, hemen çıkıp geliyorum.
Abi? Abi? Abi! Abi!
Ah! Abi kardeşimi vurdular.
Otur lan yerine kaşar.
Orhan!
Bu ömrüm bir güne geldi. Uyman uyman sizler bize, biz neler demişiz size. Abes yerde geze geze, bu ömrüm bir güne geldi.
Bu kim lan? Ah. Allah'ım.
Abi film mi çekiyorsunuz burada ya?
Hayat çok güzel, yaşamayı seviyorum. Kurban olduğum Rabbim şimdi değil. Şimdi değil. Şimdi değil.